Kişi üzerinde yapılan araştırmada %20'lik bir kesimin Kur'an-ı Kerim'i eline hiç almadığı, %60'ının Kur'an'ı
Üzerinde yapılan araştırmada %20'lik Kur'an-ı Kerim'i
Vallahi bilmiyorum, okumadım.
yüzüne okuyamadığı ve
yüzüne okuyamadı ve
İnşallah okuruz.
%80'lik bir kesimin ise
%80'lik bir
İnşallah.
Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmediği ortaya çıkmıştır.
Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmediği ortaya Dünya ve ahiret saadeti için hidayet rehberi olan insanlar tarafından terk edilmiş şekilde bırakılmıştır.
Allah'ın dünya ve ahiret saadeti için göndermiş olduğu hidayet rehberi olan Kur'an, insanlar tarafından terk edilmiş şekilde bırakılmıştır. Fakat Allah'ın hidayet rehberini önemsemeyip araştırmayanları büyük bir mahkeme ve acı bir son beklemektedir.
Allah'ın hidayet rehberini önemseyip araştırmayanları
Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde çok dehşetli bir mahkemeleşmeden söz etmektedir.
Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde çok dehşetli bir mahkemeleşmeden söz etmektedir.
Bu öyle bir mahkeme ki, hakimler hakimi olan Allah'ın huzurunda davacı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, davalıysa Kur'an'ı terk eden ümmet olacaktır.
Bu öyle bir mahkeme ki, hakimler hakimi olan Allah'ın huzurunda davacı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem davalı Kur'an'ı terk eden ümmet olacak.
Resul, Rabbine şöyle seslenecektir.
Resul Rabbine şöyle seslenecektir.
Rabbim, şüphesiz ki benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar.
Rabbim, şüphesiz ki benim kavmim Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar.
Günümüzde insanlar okuma, düşünme, yaşama aktarma, amel etme, onun kanunlarıyla hükmetme ve sorun yaşadıklarında ona başvurma bakımından Kur'an-ı Kerim'i terk etmiş, nefsin istekleri doğrultusunda batıl şeylere değer vererek yaşamlarını düzenlemişlerdir.
Günümüzde insanlar okuma, düşünme, yaşama aktarma, amel etme, onun kanunlarıyla hükmetme ve sorun yaşadıklarında ona bakımından Kur'an-ı Kerim'i terk etmiş, nefsin istekleri doğrultusunda batıl şeylere değer vererek yaşamlarını düzenlemişler.
Kendilerine bahşedilen ömürlerini internet, televizyon, telefon ve benzeri gibi batıl ve değersiz olan şeylerle tüketmişlerdir.
Kendilerine bahşedilen ömürlerini internet, televizyon, telefon ve benzeri gibi batıl ve değersiz olan şeylerle tüketmişlerdir.
Kim de zikrimden, göndereceğim kitaplardan yüz çevirirse, şüphesiz ki ona sıkıcı dar bir hayat vardır ve kıyamet gününde onu kör olarak diriltiriz.
Kim de zikrimden, göndereceğim kitaplardan yüz çevirirse, şüphesiz ki ona sıkıcı dar bir hayat vardır ve kıyamet gününde onu kör olarak diriltiriz.
Diyecek ki, Rabbim, niçin beni kör olarak haşrettin?
Diyecek ki, Rabbim, niçin beni kör olarak haşrettin?
Oysa ben dünyada gören biriydim.
Oysa ben dünyada gören biriydim.
Buyuracak ki, böyle işte.
Buyuracak ki, böyle işte.
Ayetlerimiz sana gelmişti, onu unutmuştun.
Ayetlerimiz sana gelmişti, onu unutmuştun.
Bugün sen de unutulup kendi haline terk edileceksin.
Kendi haline terk edileceksin.